Herkese merhabalar ve bugün sizlerle o bir videomuzun ikinci serisine geçeceğiz. Ee, neyse, biz şuraları geçelim geçelim. Bu arada herkese merhabalar abone olup like atmayı da unutmayınız. Jupala, jupala orada atlamazsak da bir şey olmaz. Onlar can bile götürmüyor. Gibi. Ölelim canımız fullensin. İleride böyle lazerci bir şeyler çıkar falan. Tamam. 900 IQ yaptığım için. Neyse. Aa, artık buradan geçelim. Aa, şu. Çabuk kreker, kreker derdim de. Onlar Taş, kreker. Hoppa. Cuppa. Hmm, Tamam. Ben öyle hemencik bir blok ileri gideyim diye böyle şey yapmayacağım. Acele yapmayacağım. direkt sıra la gide lim öyle daha iyi olur. Ay lütfen bu kadar yavaş zıplama artık. Çok hızlısın. Daha yavaş zıpla. Yani tam tersini söylüyorum. Çok yavaşlar ilerliyor oyun. Kameramı bir çevireyim. Yavaş olduğunu anlayabilirsiniz. O bir kim yaptıysa. Adam 200. de. Yani 200. de dediğim 170 de. Hala bitmiyor bir onda. Tamam artık onlar azdan götürüyor diye. Yes! Yes işe geçtik. Vay canına yeşil için yapıyorsun. Çok havalı. Ha, burada şeyler var. Ben burada moru geçtim. Ee, mavi geçtim. Koyu maviyi geçtim. Yeşildeyim şu an. 1, 2, 3, 4, 5, altı. 6 tane renk kaldı hadi. Yaparız biz bunu. Kolay gibi. Bir tane daha 50 geçince farklı renkte mi olacağım? Bu bir yüzde bir kişi geçebilir diyor. Şu an oynayanlardan yüzde bir. Bizde hani burada bir tane kişi geçerse bizde yüzde iki olabiliriz. Oradan... Oradan can götürmeden atladım. Bir daha yaptım bu arada. Hoppa ölürsek. Oradan kolay atlamak için bir şey biliyorum. O da tabii ki de şöyle atlamak. Yani şu kalkan düğmesi. Ha! Ay, kalkan değil ya. Kilit. Uzun. Dile. Rim. Ay. En iyi benim burada. En iyi benim. Ya neden öldüm? Burada en iyi benim. Aa. Ya. Aa. <laughs> <laughs> Sen çabuk atlayacağım diye ölüyorum. Çabuk atlama. Çabuk atlamayacağım. Ha çabuk atlayacağım. Çabuk atlayacağım diye. <laughs> yalnız orayı orada hazırlık yapacağız. Hani ben öyle hazır hazır gidiyorum ya. Bir Nasıl hazırlık yapayım ben orada. Bir saniye kamerayı çeviremiyorum. Bir bile. O zaman o zaman kamerayı çevirmemek için şöyle böyle hadi geç geç karakteri yönlendirmek için de çevirmek lazım böyle ah, tamam şimdi tam yapardım ama bu sefer de düzgün atlayamadım. Bu yer biraz zor. Ne biraz? Çok zor. Ücretsiz atla diyeceğim. Bir saat geçti mi? Bir saat boyunca oyuna girerek kazanabilirsiniz. Zaten bir atlayış varsa başka bir tane kazanmadan önce kullanmalısın. Oyunu beğen. Ücretsiz atlama kilidini açmak için gruba katıl. Oyunu beğeneceğim. Oyunu beğeneceğim. Leave. <laughs> evet burada zaten atlama düğmeleri vardır. O vardı. O yüzden en baştan başlamaz. Aa, burada oyunu beğen. Oyunu beğenmeyi de ben de öğrendim artık. Buradan mıydı? Report. Favorites. Beğendin mi acaba? Create. kendi kendi serverimi yapayım mı? Neyse yapayım ya. Oyuna bendim. ücretsiz atlama geldi mi acaba? Evet. Ücretsiz atlama. Atlama. Ben beğenmedim mi acaba? Biz oyunu beğendim. Ücretsiz atlamaların kilidini Aa, gruba katıl. Ben grup, grup murup bilmiyorum. Gruba katılmayı. Gruba. Ay karakterim ben beyaz oldu. Bir saat boyunca biz burada ölmeyeceğiz ya. Aa, aa. Tamam şimdi konuşmayacağım. Galiba ben oyalanıyorum. Size daha eğlenceli olduğu için konuşmak. Tamam. Bir, iki, üç. Konuşmuyorum. Hı hı. Neden? Bu bölümü atlayabilir misin? Evet. Atlamak istiyorum. Atlamak. Bir daha gruba katılmayı deneyeyim. Artık ben gruba katılmayı bilmediğim için Bu mu gruba katılmak? Invite Join Friends Ne? Aa nasıl beğendim? Diyeyim. Nasıl beğeneceğim? Nasıl beğeneceğim? Beğenmek istiyorum bunu. Join. Bu ne? <laughs> grup. Ne grup? Report. Report yakın ya. Neyse. Oho. He e hesabım bamlanabilir. banlanırsa da bir şey olmaz ki zaten. Update. Bence biz başka bir hobi geçelim. Çünkü oraya yani hata yapmıştım will not be tamam. 99 yaparız biz yaparız ya o bir det as almost impossible easy possible <gülüyor> <gülüyor> impossible değil easy possible'dır benim için galiba benim zorlandığım bir tane o bir bilmiyorum ben <laughs> çünkü ben bir sürü obi geçtim ama youtuber olmadan önce. Ta obi deyince de sizin aklınıza ne geliyor? Onu da yorumlara yazabilirsiniz. Bence onu yorumlara yazın bugün. Şimdi bu iyi obi yapmışsınız. Ay hepsini öldürür deyince üzüleceğim mi ben? Yeniden doğmak içince C. Ha, ben bir mı oynuyorum acaba? SB. Cuba. Bana istek atmak istiyorsanız videonun sonunda ismimi gösterebilirim oyunda. Tamam hızlı. Ha, öyle hızlı gitmiyormuş. Yürümekle daha hızlı. Öyle. Çok yavaş. Ay, paslanmış. Bu kadar kolay o bir mi olur ya? Neyse geçeriz. Zahmetsiz mi? Dükkan ayarlar huzur var mı? Müzik kolay mod kapalı. Açık desem. Bu kadar kolay o oyun zaten zor değil. Neden 500 Robux mu verelim biz? Lütfen yani hiç mantıklı bir şey demiyorsunuz şu an oyunun yapıcıları. 500 Robux verirler mi sence? Siz de bu hobby'yi açabilirsiniz. Zor obi yazmışlar. Ne kadar zor. Aa, aa, Geçemiyorum. Neyse bilerek yaptım. Hani orada taklit yaptım da. aa Ne kadar zor. Şimdi ben geçerim buraları. Buralar ne kadar iyi siz biliyor musunuz? O kadar iyi bir o bir yok. Tam Ölüyorum gitmez. düşündüm. Ay diye düşündüm. Kamera için çek. checkpoint bozuk. Ay ölürsem de bir şey olmaz. Acaba bunu alalım. Hı. Alsana. Çıpır. Ben geri gitmişim galip. Gitmemişim. Oyun mu kastı acaba? İci bir. Hı. Zıplasana. Hiç kimse oynamıyor diye düşünüyordum. Aa! Normalde ben buraya geçmiştim. Checkpoint'e gittim olmuyor. Olmadı olmadı. Neden olmadı? Ha? Dibine mi gidecektim? Dibine gittim ben onu böyle oynayalım daha eğlenceli. Hoppa. Hoppa. Cuppa. Cuppa. Hoppa. Canım gitti buralarda. Hoppa diyebiliriz. Şuraları cuppa diye geçelim. Görünmez mi buralar? Hiç de görünmez değil. İçinden geçiyoruz. içinden ya. Çok az canla ne kadar iyi geçiyorum. Zorluk pasta zor değil. Evet. Zorluk pasta. Pasta mı? Zahmetsiz vardı. Çek yürüyüşü. Çok kolay kolay. Orta sert. Mücadele yoğun. Deş. Dehşet. Dehşet istiyorum ben. Dehşet. Var ya. Tamam buradan zordan. Hayır, kolaydan zora kadar gidiyor buradan. O yüzden o bir zor kolay demeyelim. Değil çünkü kolaydan zora. Ama hiç değişmezse benim için zorluk pasta yürümesi. Pasta yürümesi ne acaba ya? Pastanın içinde mi yürüyoruz? Hiç mantıklı cevap duymadım. Ben. Yoksa pasta yürümesi kolay bir şey mi? Kolay bir şey anlamına mı geliyor? Öyle geliyorsa oradan nasıl atlayayım ben ya? şuraya çıkıyorum. Orası da görünmez. Aa orada hayal etmiş. <laughs> i̇leri atladım ben. İleri atladım. <laughs> Kolay desem mi olmuyor? Zor desem mi oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum. <laughs> hmm. Hop. Hop. Cop. Hop. Ölmezsin umarım ölmedim. Pasta yürümesi derken aklıma creepy pasta geldi Minecraft'tan. Hayyy! Oo! Yalnız... Yalnız güzel bir şey geldi. Videoya baştan başladı bu... Ay, ne başlama? O zamanı geri alıp bakabilirsiniz. Çok güzel bir hareket yaptım. Evet bir şey diyebilirim. En iyi benim. E ee, neyse. Ben gelelim. Ben geleyim, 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 geleyim. Zaten en iyi benim. Hoppa! Daha cuppa. Hop. orada düz gideceğiz. Onun bizi hani içinden geçiyorsun direkt o. Böyle hemen dik götürmüyor. Biz de uğraştık. Ay neden atlayamıyorsun ya? Pastörümüzün kelimesi hoşunuza gidiyor mu? Benim hiç hoşuma gelmiyor. Pastörün üzerinde insanlar yürüyor, yürüyor bir şey geliyor aklıma pasta da böyle bastığın üstünde yürümekte hiç güzel bir şey değil kime yazık yemeğe. o yüzden hiç hoşuma gitmedi bu kelime aa derseniz böyle yapmayın o zamanınız gider hemen ne, göz, ne demek istediğim için orada kaldım Aisler diğer simülatörde de vardı şu paslanmış yerler de vardı 2 ton koymuş 5 kilo kurumuş ya buradan mı e normalde buradan yürüyoruz ee, siz burada doğrusunu seçin diyorsunuz ay çok kolay zorluktayız pasta yürümesi daha kolaymış buradan ay şurada neyle yaparız neyle yapsak onu düşünemiyor musunuz ya? Oradan arkadan gelirdim. İki saniyede geçtim ben orayı. İyile yaparız yani. Böyle kolay kolay yapın. Pasta yürümesi daha kolaymış. Ay pasta yürümesi bir daha söylemeyeceğim. Evet geldik. <laughs> Orada bir an Ha, dönmeli yerlerde ben checkpoint'e ne zaman bassam öyle gidiyorlar bu simülatörde. Ortadan gitmeyeceğim. Ortadan dönmüyorum. Yapacak. Evet, işte. Hoppa. Aa! O. E. Delik. Orada delik olması lazım. neden oraya? Blok koymuşsunuz. Bu arada oralar görülmezdi. Zıplamamıza da gerek yoktu ama ben zıplamak istedim hmm. Keşke burada da trolobil bir gibi parçalarımız şey olsaydı da. Yanlışlıkla checkpoint'e basardım da. Ha burada da oluyormuş. Ama ben düştüğüm için olmadı. Evet geldik. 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 Hu. He. Hu. He. Buraya basmadım. Basayım ben buraya. Yoksa en baştan giderdi. Bu arada para veriyorlar. <gülüyor> <gülüyor> Bu ne? Her gün ücretsiz atlayış için arkadaşlarını davet et. Davet. Bir tane. Şunu davet edeyim. Ağabey davet ettim. Hadi. Aldım. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Atış varmış burada. Teşekkür. Hı. Aa hepsini de davet etmeyelim. Zaten bir tane kişiyi davet edince oluyor. Oo, o neydi öyle? Ha burada böyle dümdüz yürürsek şey olur mu ona denedim. Olmuyormuş o yüzden şimdi kolayca buraları geçebiliriz. Çünkü buralar iyisi. Pasta yürüme, yürüyüşü müydü? Ney nesiydi? ondan daha zormuş. Hı. Hmm. Araba şu paralar ne, ne işe yarıyor? Şu checkpoint'ten sonra bakalım. Checkpoint yok. O o yüzden şimdi bakabiliriz. Envanter. Siyah iz. İzler var. Yukarı yolu. Beyaz iz. arkamızdan yürürken 81 her e, checkpoint bir para veriyormuş. Ben de 81 tane para almışım yani. Bayağı iyi. Bu kadar iyi ki. Red Checkpoints koymadınız mı? Neden koymadınız? Ve o Buralar artık fazla can götürüyor. Galiba ne kadar zorsa o kadar fazla can götürmesini sağlıyorlar oyunda. Öyle bir şey düşündüm. Ay neden zıplamıyorsun? İki tane yere deyince ölüyoruz yani. Hoppa! Cuppa! Hoppa! Cuppa! Geldik. Uçtuk biraz önce, uçtuk. Aaa! Canımız ayrılmıyor biz? Canımız gitmedi. Neyse. Biz şuradan bir tane iz alalım. Bence videoyu da öyle bitirebiliriz. Bu arada... Şey Siyah iz alalım. Şey Siyah iz. Ne videoyu bitti? Orada güzel iz vardı. Yeşil iz. Bilerek ördüm. Mor Beyaz halo. Halo. Hello. Halo. Halo, halo. Kristalleymiş. Halo. Halo neyse de artık. Atlayırız. <laughs> Ay neyse. Öyle kolay kolay sorunlarımız olabilir. kaç param var? 90. 10 stage getir geçelim. Getelim. Getelim ne demek ya? <laughs> <laughs> Yanlışlıkla kelime uydurdum. Ha, geçelim derken de ileride de Setelim deriz. Evet. Şuradan setiyoruz. Satlıyoruz. Hoppa. Guppa. Biz de tüm berileri geçtik. Sadece beri Family miydi? Ailesi yine bir tane şey vardı. İşte üç tane beri mi var? Kaç tane beri var? Onlar bizi yakalayacakmış. Yer seride de. Farklı beri çıkartalım. Hoppa. Bu arada biz berinin zorunu mu geçmiştik? Kolay mı? Kolay geçmiştik. Evet. Ee, diğer videomuzda da Berili'nin hapishanesi ama zor yapalım. Kolayı aç. Ay zoru açtık galiba. Beri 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 değil Barry. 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 en sevdiğimiz simulator ne? Oo! Very hard Obi ile aynı geçtik şu an. Burada da 60 ve ee, 10 tane geçiyoruz. Farklı mı? Kolay. Çok kolay geldik. Kolaydayız. E ee, bu da kolay. Hiçbir şey değişmedi. Bu biz biz mordan böyle geldik böyle çok uzun atlam çok uzun gitmişiz biz. Oo. Durun bir göstereyim. Bakın. Şu mor yeri görüyor musun? Sana şu mor yerlerden. Orada geldik sonra mavi olduk. Maviden iki saat yürüdük geldik buraya. Tamam. Evet. Maviden sonra da artık çabuk geliyor bu tarafa. Ay. Labirent. Labirent değil bu. Sabirent. Gölgem var. Gölge. Gülgem yok. 4 <laughs> Evet, biz iz alacaktık buradan. Siyah satın al. Atlıyorum. İzim, izim çıkıyor. Evet, geliyoruz arkadaşlar. Atlıyoruz. Geldik, geldik. O, o, o. Yalnız izi ben iz çıkartmak var mı burada? Devre dışı. İzler neler çıkartmak istediğimi anlamış olabilirsiniz. Galiba. Ee, ben de. şurada biz bir... Gelelim. Diğer checkpoint'e orada da videomuzu bitirebiliriz. Çünkü artık videoda bir saat olacak değil. Benim hapishanesi zordu. Hatta benim hapishanesi kolaydı. Sadece ben orada 3 part yaptı Yani 3 video. Tamam. Ölelim ve herkese... And kiss it! I hand kiss it. Bye bye. Hey bit, bye bye. Bye. -bye. bye, -bye.